Ey merhameti bol ve yüce olan Rabbim! Hidayet ettiğin kimselerle birlikte bana da hidayet et. Afiyet verdiğin kimselerle birlikte bana da afiyet ver. Yüz çevirdiğin kimselerden benim de yüz çevirmemi nasip et. Bana verdiğin nimetleri bereketli kıl. Hükmettiğin şeylerin şerrinden beni koru. Şüphesiz hükmü sen veriyorsun. Sana karşı hüküm verilmez. Şüphesiz ki senin dost edindiğin kimseler zelil olmaz. Sen eksikliklerden münezzehsin ve şanı yüce olansın Rabbim. Allah'ım, senin rahmetini kazandıracak, bağışlamanı sağlayacak işler yapmayı, her türlü günahtan uzak durmayı, bütün iyilikleri işlemeyi, cennete kavuşup cehennemden kurtulmayı nasip etmeni niyaz ediyorum Rabbim. Amin.